İleri teknoloji ürünler tasarlasak da inovatif olan her ürüne girmeyi, her alanda var olmayı planlıyoruz. İnsanlığın hayatını kolaylaştıran, doğaya, çevreye katkı sunan yepyeni bir buluş, yepyeni bir ürünle karşınızdayım. Ürünümüz içerisinde pazar filesi barındıran, anlık alışverişlerde özellikle bayanların özellikle anlık alışverişlerde kullanacağı Torbax diye markalandırdığımız, marka tescilini aldığımız, tasarım tescilini aldığımız, patent başvurusunu yaptığımız, içerisinde pazar filesi barındıran aksesuar bir bileklikle karşınızdayız. Ürünümüz doğaya ve çevreye atılan naylon poşetleri gücümüz yetebildiğince önlemek, engellemek, satın aldırmamak adına poşetin yerine karşılığında kullanılabilecek, içerisinde pazar filesi bulunan, insanların planlı olsa da plansız olsa da alışverişlerde bir poşet yerine kullanabileceği bir pazar filesi. Bu ürün günümüz dünyasında gördüğümüz kadarıyla ülkemizde dahil poşeti, atığı korumak adına bazı ülkelerde vergilendirme var, bazı ülkelerde tamamen yasaklama var. Almanya'da olduğu gibi Almanya bugün karar almış, geçtiğimiz ay, hatta bu ay, geçen hafta meclisten de geçti. 2022'de tamamen poşeti hayatlarından kaldırmayı planlıyorlar. İnşallah kısmetse ülkemiz de böyle bir adım atar. Dileriz ki doğamıza ve çevremize naylon poşet atık tüketmiş olmayız. Hem doğayı korumak bu ürünle hem de kadınlara destek vermek.